Bir gün bir dabbe varmış, Dabbe halkın kahramanıymış ve bir goblin varmış, bu goblin Dabbe'ye saldırmış, Dabbe dayak yemiş.
Dabbe taktiğiyle dene.
Dabbe goblini yenmiş, bunun üzerinden yıllar geçmiş. Kimse bir daha Dabbe'yi görmemiş. Ama bir gün Dabbe Ömer'le birlikte görünmüş ama artık kimse Dabbe'ye saygı göstermiyormuş ve Dabbe ile ilgili kepsler yapıyorlarmış. Tüm bunların üstüne Dabbe intihar etmiş ama aslında intihar etmeyip adını Spider-Man olarak değiştirmiş ve artık herkes ona saygı gösteriyormuş.
Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size.